Alanında uzman ve yenilikçi kadrosuyla uluslararası alanda kaliteli üretimleriyle dikkat çeken Asya Bayrak, kendi sektöründe lider olma yolunda hızla ilerliyor. 2012 yılından beri İstanbul'da 1500 metrekare kapalı alana sahip binasında hizmet vermeye devam eden Asya Bayrak, istenen her ebat afiş ve posterler gibi birçok yeni trend bayrak çeşitlerinin üretimini gerçekleştirmektedir. Asya Bayrak, kendi bünyesinde bulundurduğu bayrak flama baskıda son teknolojiyle donatılmış, tasarımlarını profesyonel bir ekibin gerçekleştirdiği, günlük baskı kapasitesi 3000 metrekare olan firma, iç mekan ürünlerinde süblimasyon baskı, dış mekan ürünlerinde dijital baskı tekniğini uygulamaya özen göstermektedir. Günümüzde bayrakta kullanılan son baskı ve teknolojik makine ve parkuruna sahip olan Asya Bayrak, 10 yıllık tecrübesiyle müşterilerine güvenle hizmet vermeyi sürdürüyor. Müşteri memnuniyetine önem veren Asya Bayrak, müşterilerinin taleplerini doğru analiz ederek alınan siparişleri mevsim şartlarına göre uzun süre dayanacak bir şekilde hazırlıyor. Çevre koşullarına uygun, insan sağlığına önem verecek şekilde seçilen boyalarla boyanan kumaşları tercih eden Asya Bayrak, aynı zamanda kesim ve dikim kalitesiyle dikkatleri üzerine çekerek ürünlerini özel ütü makineleriyle ütüleme ve paketleme işleminden geçiriyor. Böylece müşterilerine kusursuz bir hizmet anlayışı sağlayan Asya Bayrak, sizlere sunmuş olduğu kaliteyle vazgeçemeyeceğiniz bir iş ortağınız oluyor. Asya Bayrak olarak çalışanlarımızın ekonomik, mesleki, idari, sosyal hak ve menfaatlerini koruyup mesai saatleri içerisinde eğlenceli zamanlar geçirecekleri alanlar oluşturmaya önem veriyor.
Avrupa standartlarında hizmet sunan Asya Bayrak, modern tesisinde kaliteden ödün vermeden uzun ömürlü kullanım ömrüne sahip bayraklar ve bayrak direkleriyle müşterilerinin vazgeçilmez iş ortağı olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Türk bayrağı, ata ve lider posteri, devlet bayrakları, direk bayrakları, masa bayrakları, makam bayrakları, okul flamaları, süsleme, açılış ve organizasyon bayrakları, yelken bayrakları, geniş makine parkuruyla Türkiye'nin 81 iline, uluslararası alandaysa 36 ülkeye satış yapmaya devam ediyor. Bayrakta çözüm ortağınız Asya Bayrak.